Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Yusuf abiyle beraber kutu açılımı yapacağız. 19 tane kutumuz var. Bas dediğim Yusuf abiye bastı. Bakalım çıkacak mı karakter? İnşallah çıkar. Direkt şuradakinden başlayacağım. Hatta 19 tane oluyor şuradakiyle beraber. Öf efso. O basıyorum basıyorum. Abi durun bir dakika. Durun bir dakika. Abi hadi. Abi hadi güzel bir şey. Ha, göremedim göremedim. Abi hayır. Abi hayır durun bir dakika. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkmadı. Çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Bir daha diyeyim. Bir daha. Ay yazamadım, olsun. Olsun bitti o anlar. Bir daha. Yani anlaşılır. Hadi bakalım hadi bakalım. Bas bas. Hadi abi hadi abi hadi abi. Savaş kutusuymuş. Hadi lütfen çıksın lütfen. Abi çıkmadı ya. Ya zaten savaş kutusuydu arkadaşlar. Beleş kutu yani. Bir daha dediğim. Ay bir daha bas dediğim arkadaşlar. Evet. Çıkmadı, üzgünüz gene. Bir daha bas diyorum. Hadi bakalım. Şu emojiyi çok sevdim ya. Surge'un ağlama şeyi. Çok iyi. Bas kanka demiş. Hadi basıyorum arkadaşlar. Büyük kutuda bakalım ne çıkacak ya da çıkmayacak mı? Oo! Çıkmadı herhalde. Çıkmadı gördüğünüz gibi. Çok üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Of ya. Üzüldük. Bir daha, bir daha, bir daha. Aha, durmak yok. Bir daha durmak yok. Bas dediğim de. Harbiden ya öf ya çık artık. Süper sağlam. <laughs> Ay. <laughs> Tam basıyorum basıyorum, dur görmemişim pardon. Bu mega kutu buradan da çıkmazsa artık yani 7 7 7 7 7 7 7 dur dakika ekran kaydı. 7 7 mi? Ne? Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Bu ne oğlum? Nasıl? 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 Hadi canım. 7 yazdı. 7 yazdı. 7 yazdı arkadaşlar, ekran kaydı alın. Abi lütfen güzel bir şey çıksın. Hadi abi, hadi abi.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Arkadaşlar şimdi abone olun lütfen arkadaşlar. Uzatmayacağım ama uzatmayacağım diyorum arkadaşlar. Çok merak ediyorum ne çıkacağını. Size ne çıkacak? Şimdi yorumlara yazın. Hadi arkadaşlar uzatmayalım. Direkt yorumlara yazın sizce ne çıkacak. Bakmayın ha hadi. Yazdınız mı arkadaşlar? Yazdıysanız ve abone olup like attıysanız basıyorum. Ve Allah kahretsin aksesuar çıktı. Bakalım karakter çıkacak mı ikincide? Cin çıktı. Cin çıktı arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Cin çıktı. Öf öf öf. Dur dakika, cin nerede? Cin çıktı. Cin çıktı. Cin çıktı. 7 yazdı. 7 yazdı. Kanka. Dur yazamadım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk defa bana 7 yazdı. Aksesuar da çıktı. Gördüğünüz gibi. Aksesuar ve cine. Cine mi lan? Cin işte. Güzel karakter cin. Severim. Ok ve cin. Aynen. Bir daha bastı. Yüzümüze güldü. Yüzümüze güldü Supercell. Hadi bir daha bastı. Bas bas de bas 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 bas. Bas. Hadi abi hadi abi hadi abi. Abi savaş kutusundan bir şey çıkmaz ki ya. Bir daha ya. Ama cin çıktı ya. Bir daha üzülmeye gerek yok. Bir daha. Pardon. Bir daha. Yetmez. Hadi. Ateşten güzelmiş. Baş buldum. Evet abi mega kutuyu açmak istiyorum. Ya da keşke açmasaydım ya. 5 yaz. Abi bu ne ya? Şunu da açayım. Çıkmadı. Çıkmıyor. Of şuf. Elması alayım bari. Durmak yok. Bir daha durmak yok. Hadi hadi bas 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 bas. Hadi hadi bas hadi hadi hadi. <laughs> Adam ol demiş. <laughs> Lan cin de ne zıpladı be. Evet abi ya. Tamam büyük kutu açacağım. Büyük kutu açacağım. Gerçekten çok güzel bir kutu açılımı olarak gidiyor ama hiç çıkmıyor. Cin çıktı sadece. Abi bu ne ya? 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 Abi neden çıkmaz ya? Supercell niye karakter vermiyorsun ya?
No. Evet, bas kanka demiş. Hemen basıyorum. Abi savaş kutusu çıkmadı. Bir kutuyla açayım. Artık zaten umutlarımız kesildi. Of. Üzüntüden ağlayacağım artık. Yeter, yeter, yeter artık. Bas. De çıksın. Hadi abi şundan bir çıksın. 5 delireceğim. 5 delireceğim. 5 delireceğim. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Durmadan. De. Abi durmadan desin hadi ya, hadi abi. Hadi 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 güzel bir şey çıksın. Hadi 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 lütfen lütfen lütfen. Bir kutu açacağım. Abi çıkmıyor ya, çıkmıyor ya, çıkmıyor ya. Bir daha bas dedi. Hadi abi, hadi abi güzel bir şey çıksın. Hiç hadi, hadi hiç çıkmıyor, hadi hiç çıkmıyor. Oks çıktı, oks çıktı, oks çıktı. Güzel, kötü değil, aks çıktı. Aks çıktı. Yes, yes, yes. Bas demiş tekrar. Dur dedim tekrar. Bas tamam. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Büyük kutu açacağım, büyük kutu. Abi Albay Raf çıktı. Albay Raf çıktı. Albay Raf çıktı. Ne? Ne? Albay Raf çıktı. Albay Raf çıktı. Abi nasıl? Nasıl? Oha! Oha! Nasıl ya? Abi ne? Bir daha, bir daha, bir daha. Bas. De. <laughs> Abi ya. Yas da yazmışım ya. Hadi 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 bas. Hadi abicim güzel bir şey çıksın tekrar. Ve lütfen bari mega kutudan çıksın. Ama çıkmazsa zaten üzülmeyiz. Sevindik. Çok iyiydi gerçekten. Gerçekten çok iyiydi. Bitti kutular kanka. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız 5 like yeterli arkadaşlar. Şu an like atmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.